Olan bir şey olsa girsinler. Sınav görevlisi.
Kardeş bak ben gördüm orada çocuk okuldan çıktı.
Ya Girecek oturacak bir şey yok ya.
Abi
Girecek oturacak ya.
gördüm ha bizzat.
Abi orada beni iki saat aradılar, oyaladılar abi ya.
Bura kapalı zaten ya.
Yok yok olur mu, ben oradaydım. Ben çok oradaki okula girdim.
Abla onlar oyaladı beni abla ya.
Çocuk oradan bir dakika kala koşarak geldi buraya.
Ya nasıl bir vicdan abi ya.
Ya vallahi hepinizin vicdanınıza kalmış.
Ya abi bir sene ya.
Ya kardeşim ikisi bunu bırakın bak bak.
Ya bir sene kolay bir şey mi ya?
Siz de bir seviyesiniz. Şimdi çocuk
Ya bir kurban olayım ya.
Burada bu kadar millet var ya.
Abi şurayı biraz boşaltın ya.
Evden gelsem de hiç gelmem inan, evden gelmiyorum yani.
Yani siz de yani yangın
Allah rızası için.
Bizim elimizde olsa
Abi Allah rızası için. Ne olacak, atacaklar mı seni mi atacaklar abi?
bizde alakası yok abim, yok.
İşten mi atacaklar seni abi ya? Abi işten mi atacaklar seni?
Orada ararken
Hiç mi kimse de vicdan yok.
Gelin sıra sorun.
Kapıyı kapattıktan sonra geldim.
Abi bir senemiz boşa gidiyor abi.
Yani bakın benim yapacağımız hiçbir şey yok.
Allah rızası için. Allah rızası için. Abi kapıyı açacaksın abi, işten mi atacaklar seni abi, kapıyı açacaksın ya.
Ya abi iki dakika iki dakika abi ya. İşten mi atacaklar abi aynen ya.
Abi kapıyı aç abi, Allah rızası için aç abi, kapıyı aç Allah rızası Abi.
Ya abi açar mısın şu kapıyı ya?
Gel abi ya.
Orada ararken çocuğu deseler ki yanlış okula gelmişsin yetişecek. Bir dakika kala çocuk kapıya geliyor, almıyorlar içeri. Bir dakika kala. Burada suç kimin? Oradaki arama yapanların mı, bu çocuğun suçu mu?
Alo anne. Anne sınava almadılar anne.
Beş dakika var, beş dakika.
Anne. kırk altıda girdim diye almadılar anne. Yanlış okula gittim, aradılar üç okul.
Oradayım tamam mı? Lan aramayın çocuğun üstünü ya, aramayın. Bir kağıdına bakın.
Anne geç kaldım, giremedim anne.
Bakın hele bu. Ara bak kağıdına. Gel. Gel ben, ben sana bırakırım kalk gel. Gel ben sana bırakırım gel.
Abi gülşesem de giremedim. Ben gitmem lazım, kurtulmam lazım abi.
Bak bir saniye bir saniye canım benim.
Gel gel. Gel.
Belki sen hakkında bu hayırlı.
Gel aslanım gel.